Ve babam. <laughs> Baba.
Manyak adam baba.
Parmak in die Hand.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni bir <laughs> videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz kalktık. Sabah annemle zaten gördüğünüz Wolf, Wolf, ay, Wolf'ta kahvaltı yaptık.
Aha. <laughs>
Çekmeme izin vermiyorlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Annem yüzünden birinci girişi yapıyorum. Evet arkadaşlar, biz sabah kalktık. Hemen Wolf'a kahvaltıya gittik. Zaten onu gördünüz. Sonra şimdi bütün <coughs> haftalık alışverişimizi hallettik. Bu arada çekmedim çünkü yani artık gerek yok. İki kere çektik yeter. Haftalık alışverişimizi yaptık ve eve gidiyoruz. Evde hepsini toparlayacağız ve bugün ne yapacağız onu söyleyeyim. Enise'nin dün gece dolabını yapmıştık. Bugün de yatağını halledeceğiz. Bu arada Enise şu an camide, hani hafta sonları camide yatılı kalıyor ve çok sevinecek muhtemelen gelince, değil mi anne?
Evet işte.
Güzelce ne dekor falan edeceğiz. Zaten dolabını yerleştirdik. Kaldı yatağı. Yatağı da öyle bir yapmışlar ki hani alın ama yapamayın <laughs> dercesine.
Ee,
Evet. He anne. <laughs> Aynen öyle arkadaşlar.
<laughs> katılıyorum sana.
Bu arada dün de ne yaptık onu söyleyeyim. Hiçbir şey yapmadık. Bütün gün evdeydik. Sadece dün akşam kardeşim beni yemeğe götürdü. O kadar. Bu şekilde. Şimdi biz eve gidelim. Alışverişleri kaldıralım. Ondan sonra bakarız artık ne yapalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? İlk önce alışverişleri kaldıracağız. Ondan sonra bugün Meksika usulü tavuk. Bunu bir kere yapmıştım. Linkini şuraya bir yere bırakacağım. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Dedim ki annemlere de yapayım. Yanına pilav yapacağım. Ve belki küçük bir salata yaparım. Bu şekilde bir yemek olacak. Tavuğumu çıkardım. Şimdi hemen şu alışverişleri kaldıralım. Ondan sonra yemeği yapmaya başlayalım.
Şimdi yemeğe başlayacağız arkadaşlar. Şöyle önüme her şeyimi hazırladım. Dediğim gibi pilav ve tavuğumu yapacağım. Şimdi ilk önce tavuk için gerekenler iki tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber, biberiye turşusu, ondan sonra krema, soya sos. Tam tarifini zaten bir kere vermiştim. O yüzden dediğim gibi onun linkini zaten bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Bir de tabii ki tavuğumuz gerekiyor. Ben şimdi ilk önce tavuğumu yapacağım. Bunun için bu malzemeleri bir keseceğim. Ondan sonra yapmaya başlayalım. Canlar, ben yemeği yaptım. Sürmeli. <laughs> Şimdi sürmeliyi seviyorum. Sürmeli. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğin çekmesini bekliyorum. Pilav da tamamen bitti sayılır. Ondan sonra şurayı hemen toparlayacağım ve artık sonra yemeğe geçeriz.
Evet arkadaşlar ve yemeğim bu şekilde hazır. Biz birazdan yemeğe geçeceğiz. Sonra görüşürüz. Bize de afiyet olsun. Evet arkadaşlar. <laughs> Ahmet şu an Enise'nin odasında devam ediyor. Burası bayağı bir...
Salt B.
<laughs>
<laughs> Şaka arkadaşlar.
Evet, yatağı yapmaya başladı ama inanın o kadar çok şey var ki.
Aynen. Çok parça arkadaşlar, normal değil.
Evet, alın yapamayın diyorlar resmen.
Yani.
Ben şimdi hızlı çekimle burayı böyle çekeceğim Ahmet. Sen de işini yaparsın.
Aynen. Yani şu kadar sayfa daha kaldı arkadaşlar yani.
Resmen kitap yapmışlar.
Kitap yapmışlar aynı.
<laughs> Neyse, hadi sana kolay gelsin.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, Ahmet bayağı bir halletti, değil mi?
Şimdi iki kişi lazımmış Beyza bak.
Tamam, ikimiz yaparız. Ne yapacağız?
Bunu böyle içine doğru gideceğiz.
He, tamam. Arkadaşlar bunu da halledelim de artık yani son şeyleri yapalım değil mi Ahmet?
Aynen öyle arkadaşlar bayağı.
Bitsin, sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Ya o arkadaşlar o kadar parça var ki normal değil yani gerçekten.
Bu yatağı yani güzel ama çok parça var.
Aynen öyle. Haydi bismillah.
Haydi biz elleri sıvayalım. Şu an çok büyük yol kat ettik. Şimdi devam edelim bakalım. Sonucu çok merak ediyorum. Buralara da muhtemelen bir şeyler gelecek. Bakalım. Vallahi ellerine sağlık.
Ne demek yani?
Ve gelelim Enise'nin odasına. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi burada e, dolabı var. Bu Ikea'dan. Aslında her şey Ikea'dan. Bu dolap aslında tamamen şurada sağda şu boşluğa gelecekti. Lakin biz ölçüleri tam almadığımız için olmadı ama böyle daha güzel oldu. Çok kullanışlı bir dolap bu arada. Ondan sonra şöyle de bir yatağı var. Bu yatak gerçekten görünce yani e, muhteşem dediğim bir yatak. Hatta şöyle alttan tamamen açılıyor ve iki kişilik bir yatak oluyor arkadaşlar. Yani çok güzel avantajlı, yani kız arkadaşı falan gelirse çok güzel olur. Bir de burada da böyle şeyleri var. Hatta göstereyim size teker teker. Şöyle başlayayım. Burada böyle e, çantalarını koydum ben. Dolabına eskiden koyuyordu ama artık böyle yeri olduğu için böyle daha güzel oldu. Burada böyle e, oyunları falan var.
Burada da böyle birkaç süs eşyası, işte böyle ıvır zıvır koydum. Hani odasını süslerken kullandığı şeyleri falan da koydum. Evet. Ondan sonra burada böyle kocaman bir şey var arkadaşlar. Bu arada niye şu an böyle şey yapıyor anlamadım. Neyse, böyle idare edin. Şöyle kocaman bir masası var. Şöyle altta da em, şeyleri var. Hani böyle açabiliyorsunuz. Ama burada bir şey yok şimdilik. Burada da yok. Sadece mesela şuraya birkaç kutu koydum. Bir de burada böyle defter falan koydum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle burada da aynası falan var. Şu an kendimi göstermek istemediğim için çekmiyorum. Aynasını koyduk işte böyle. Ondan sonra buraya da böyle bir çiçek koyduk. Bu da Ikea'dan arkadaşlar. Her şey Ikea'dan. Hatta aynayı otuz euroya aldık. Böyle girince çok güzel, ferah bir odası var. Kendisi tabii bunu daha değiştirir. Bu arada böyle bir yankı yapıyor galiba ışıktan dolayı. Ee, evet, Enisemin odası da bu şekilde arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah güle güle kullanır. Ve inşallah sevinir yani. Geldiğinde şok olacak. Bu şekilde yani. Baba.
Ha?
Benim canım bir şeyler çekince babam ekstra tankstelle <laughs> gider ve bana alır. Değil mi baba?
Alırım tabii.
<laughs>
Evlat. Ne yapacaksın? Mecbur.
Mecbur. <laughs> Can babişkom benim. Bir şey söylemek ister misin?
Ne diyeyim?
Uzun zamandır videolarda gözükmüyorsun. Bir şey söyle.
Çalışıyorum kızım, ne yapayım?
<laughs> Ne yapıyorsun? Senin işini de çok merak ediyorlar. Kaç senedir yapıyorsun?
Ben kaç senedir, on dört sene olacak.
on dört sene.
İşte on dört senedir kendi işim.
Evet. Vallahi maşallah baba.
Araba temizliyorum. Ne yapayım?
Kendi iş yeri. <laughs> Babam.
Ne diyorlar? Oto kuaför diyorlar.
Evet, oto kuaför. Bir de nanoteknik falan da böyle şeyler yapıyorsun.
Keramik yapıyoruz.
Aynen, keramik. Güzel yapıyor yani gerçekten.
Kazalı araba tamir ediyoruz. Boya işi yapıyoruz. Cam temizliği yapıyoruz. Cam boyama yapıyoruz.
Evet.
Araba üzerine temizlik yapıyoruz.
Ya şöyle düşünün. E, futbol oyuncuları bile babama gelir yani. O şekilde babama güveniyorlar ve babam yaptığı iş gerçekten çok güzel yapıyor. Hani hakkıyla veriyor, yapıyor işini.
Fazla abartma.
He?
<laughs> Fazla abartma. <laughs>
Yo baba, gerçekten öyle. Sayfanın...
Ya canım güzel yapıyoruz işimizi, sağlıklıyız.
Arkadaşlar şöyle yapacağım. Ee, babamın Facebook hesabının linkini bırakacağım. Ve orada yaptığı işlere bakın. Ondan sonra abartma Beyza deyin yani. Abartmıyorum baba. <laughs> Gerçekten.
Facebook link.
Evet, linki bırakacağım arkadaşlar. Mutlaka bakın ve söyleyin. Abartıyor mu, abartmıyor muyum? <laughs> Şimdi biz gidelim. Işık da bu arada kötü ama bir şey olmaz.
Yüksek şeyde yapıyorum ben yani. Paylaşım fazla yapmıyorum. Yapamıyorum, zaman bulamıyorum.
Evet, ama yaptığı paylaşımlara bakarsanız gerçekten çok güzel yapıyor. Ve baba. <laughs> Baba.
Manyak lan parmağı.
Parmak in die hava. Parmak in die hava.
Parmağını ısır bari.
<laughs> Babam bana dondurmamı aldı. Çok teşekkür ederim. He?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hep
Seviyor mu beni?
Tamam la kapat Allah Allah.
<laughs> Seviyor mu beni? Anne?
Seviyorum, seviyorum. Biz namazdaydık.
Sürmeli. <laughs> Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ee, artık bu videoyu da burada kapatayım diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ha, o da buton.
Allah'a emanet olun.
<laughs>